Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu derslerimiz Kur'an'a yeni geçmiş olanlar için. Direktmen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Saffat suresiyle başlıyoruz arkadaşlar. Burada vav harfinden sat harfine şeddeye bağlıyoruz. Elif lam takısı okunmuyor. Sonra sat harfini burada meddi lazım kuralımız var. Sat harfini 4 saniye kadar uzatıyoruz. Uzattıktan sonra F harfini şeddeye bağlıyoruz. Ve saffati saffa. Ne yaptık? V'den sat harfe bağladık. Sat harfini uzattık. Sonra şeddeye buradaki F harfine bağladık. Saffe diye. Ve saffati saffa. Burada da sat harfinden F harfine bağladık. Burada saffen yazıyor ama ayet sonu duracağız. Fen diye duramayız. Buradaki bir hareket düşüyor. Dolayısıyla burada meddi ivaz kuralı olmuş oluyor. Bir hareket düşüyor, tek bir tane kalmış oluyor durduğumuz için. Bu durumda da bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Saffa, yani her böyle iki üstün gördüğümüz zaman ayet sonlarında duracaksak bu şekil buradaki gibi o zaman bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Her zamanki gibi diğer derslerdeki gibi aynı şekilde gidiyoruz. Ben bir kere anlatıyorum. Sonra bir kere okuyorum. Sonra susuyorum. Kalemle gösteriyorum. Siz okuyorsunuz. Şimdi bu durumda ben bir daha okuyacağım. Dinleyin. Benden sonra da susacağım. Kalemle göstereceğim. Siz tekrar edeceksiniz. Ve saffati saffa. Siz okuyun. Burada ne yapmış olduk şimdi? Sat harfini 4 elif miktarı yani 4 saniye kadar uzatmış olduk. Burada F harfini 1 saniye uzatmış olduk ve sondaki F harfini 1 saniye uzatmış olduk. Sonra buraya bakalım. F'den Z harfine bağlıyoruz. Fezzacirati zecra. Burada da bakın ran diye bitiyor. Ayet sonu durmamız gerekiyor. Aynı buradaki yaptığımız gibi bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Zecra şeklinde.
Burada F harfini uzatmıyoruz. Direktmen şeddeye bağlıyoruz. Fezze, ama buradaki Z harfini uzatıyoruz. Fezzacirati şeklinde. Fezzacirati zecra. Cim harfi cezimli geldi. Burada kalkale yaptık. Zec şeklinde. Şimdi ben bir kere daha okuyorum. Dinleyin. Sonra susacağım. Kalemle göstereceğim. Siz okuyacaksınız. Fezzacirati zecra. Siz okuyun. Burada F harfinden direktmen şedde T harfine bağlıyoruz. Uzatma yapmıyoruz. Uzatma iptal oluyor. Direktmen şeddeye bağlıyoruz. F, T, T harfini uzatıyoruz. Baştaki F'yi uzatmıyoruz. Fettaliyati zikra. Burada neyi uzatmış olduk? Bakın ran yazıyor ama burada da gene durmamız lazım. Ne yapacağız? Ran diye duramayız. Ne yapacağız? Zikra. Ra'yı bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Fettaliyati zikra. Zi peltek. Buna dikkat edelim. Dilimizin ucu ön dişlerimizin arasındayken okuyorduk. Fettaliyati zikra. Burada duruyoruz arkadaşlar. Şurada gözükmüyor. Sonu, ayet sonuna denk gelmiş oluyoruz. Onun için duruyoruz. Şimdi burada devam edelim. İnne ilahakum levahid. Bakın nun harfi şeddeli geldi. Ne dedik? Nun harfi, bakın bu şedde oluyor. Nun harfi ve mim harfi şeddeli geldiği zaman 1,5 saniye boyunca kadar bu sesi genzimizde tutarız şu şekil. Yani inne diye hızlı geçmeyiz. Ne yaparız? İn. Bakın ne yaptık? Tuttuk. İnne. İnne. Bu şekilde. Sonra ilahekum derken burada L harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Gizli bir elif olmuş oluyor. Gizli bir uzatma işaretimiz olmuş oluyor. İlahekum. Bu H harfi olmuş oluyor arkadaşlar. İnne ilahekum levahid. Bakın V'yi bir elif miktarı uzattık. Burada kaç tane harf uzatmış olduk? Buradaki L'yi uzatmış olduk ve buradaki V harfini uzatmış olduk. Burada hid derken arkadaşlar T harfi gibi okumayın. Yani T gibi duyulmasın. Hayde şeklinde duyulacak. Çünkü del harfi duruyoruz burada. Cezimlenmiş oluyor. Dolayısıyla burada kalkal olmuş oluyor. Şimdi bir kere okuyayım, sonra siz okuyun. Tutmalara ve uzatmalara dikkat edin arkadaşlar. İnne ilahakum levahid. Siz okuyun. Çok güzel. Burada B harfine şeddeye bağlıyoruz direktmen. Ra harfinden. Sonra bu harfinden de sin harfine şeddeye bağlıyoruz. Rabbus semavati. M'yi uzattık, V'yi de uzattık. Rabbus semavati. Buna dikkat edin. Ma yapmayın. Yani kalın okumayın ma diye. Yani A sesini vermeyin. E sesini vererekten. M, M şeklinde. Yani ma duyulmasın. Aynısı vav harfinde. Va duyulmasın. Ve ikisi de E sesini alacak. A sesini vermeyin. Rabbus semavati vel ardi. Burada vel, bakın lem harfine cezime bağladık. Vel ardi ve ma beynehuma ve ma, bakın m'yi yine aynı şekilde buradaki gibi ince okuyoruz. Yani kalın okumayın ma şeklinde. Ve ma yapmayın. Çünkü neden? Mim ince bir harf. Dolayısıyla E sesini alıyor. Yani A sesini almıyor. Şimdi ince harflerde E sesini vereceğiz. Kalın harflerde A sesini vereceğiz. Mim harfi ince bir harf. Dolayısıyla ma yapamayız. Ne yapacağız? M şeklinde okuyacağız. Ve ma beynehuma ve rabbu. Buradan buraya kadar okuyalım. Rabbus semavati. Siz okuyun. Vel ardi ve ma beynehuma ve rabbu. Burada ve rabbul diye devam ediyor. Bu aşağıda. O şekilde de devam edeceğiz. Bul diye lem harfine cezime bağlıyoruz. Ve rabbul meşariq. Bakın şin harfini uzattık. Burada hareketsiz elif var. Ş'yi uzatan. Ve rabbul meşariq.
Burada da gaf harfi cezimli gelmiş oluyor arkadaşlar durduğumuz için. Gıy diye duramayız. Bu hareket düşecek, yerine cezim gelecek. Dolayısıyla burada gene tecvid kuralımızdan kalkal olmuş oldu. Ve Rabbul meşarik. Siz okuyun. Şimdi buraya kadar bir daha okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve saffati saffa fezzacirati zecra fettaliyati zikra. İnne ilahakum levahid. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma ve rabbul meşariq. İnna zeyyennâ semâ'ed dünya bizinetinil kevâkib ve hifzan min kulli şeytanin marid. Arkadaşlar derse çalışırken yanlışlarınız olduysa sorun değil. Bir daha baştan alın videoyu, bir daha tekrar edin, düzeltin iyice. Yani o hatalar kalmasın. Dediğim gibi o ince harflerde onlara falan dikkat edin. Uzatmalarda falan dikkat edin arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayalım. Bu şekilde daha diğer kardeşlerimize de ulaşmış oluruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm.